Evet, sırada Ay Terazi var. Ay Terazi nedir? Bakalım. Ay neydi? Duygu, ihtiyaç, güven, anne ve iç denge. Terazi, hava, ilişki, denge, adalet, karşılıklı olma. İkisini birleştiriyoruz. Ay terazide duygu tek başına değil, ilişki içinde hissedilir. Karşılıkla sakinleşir, uyum arar, denge bozulduğunda huzur kaybolur. Ay terazi kişisi için temel soru şudur. Ben iyiyim ama biz iyi miyiz? Yani terazi burcunu anlatırken hatırlayın, orada bir terazi vardı. Terazinin iki kefesiyle bir bütün oluyordu. Dolayısıyla kendini diğer kefeden ayıramıyor terazi olgusu. Tabii duygu olunca da duyguda da kendini diğer olgudan ayıramıyor karşısındaki kişiden. Ben iyiyim ama biz iyi miyiz? Her zaman karşısındakini de kendi alanına alıyor. Çünkü bir bütünlüğü bu şekilde sağlıyor. Klasik astrolojide ay terazi şöyledir. Ayın ihtiyacı güven, korunma, duygusal temas. Terazinin ihtiyacı ise denge, adalet ve karşılıklık. Ay terazide duygu tek başına yaşanmaz. Bu yüzden ikisini birleştirdiğimizde duygu tek başına yaşanmaz. İç denge dış ilişkilerden etkilenir. Anne figürü çoğu zaman dengeleyici ya da uzlaştırıcı algılanır. Ay terazi zararlı değil ama kararsızlığa açık bir yerleşimdir çünkü karşı tarafla hareket ediyor. Modern astrolojide ay terazi kişide duygusal farkındalık yüksektir. Empati güçlüdür. Ortamın enerjisini hemen alır çünkü hava grubu. Hava grubunda ne vardı? Daha çok iletişim, bilgi. Zorlandığında kararsızlık, memnun etme çabası, kendi ihtiyacını erteleme, pasif agresif tepkiler görülebilir. Neden pasif agresif? Çünkü hep karşı tarafla hareket ettiği için aman onu kırmayayım düşüncesi, aman ona yanlış bir şey yapmayayım, kendi içinde kalıyor. Dengeyi sağlayabilmek için diplomatlık da vardı demiştik, hatırlayın. Evet, Ay terazi şunu öğrenir. Herkesi dengelemeye çalışırken kendimi kaybediyor muyum? Ay terazi çatışmadan hoşlanmaz. Kırıcı olmamak için susabilir. Evet, yine denge burcu ve ne demiştik? Diplomat, yani böyle bir içte yaşadığını dışarıya tam olarak verememe. Susunca içte birikir. Sorun yok dediği yerde çoğu zaman sorun vardır. Ama bunu bozmak istemediği için söylemez. İlişkiyi bozmak istemez, ortamı bozmak istemez, kişiyi bozmak istemez. Bu yüzden içinde tutar. Regülasyonu nasıl olur? Ay terazi yalnızken değil, aynalanınca sakinleşir. İyi regülasyon için konuşmak, duyulmak, adil bir dil, yumuşak iletişim gereklidir. Sert ton, haksızlık ve kaba söz ay teraziyi içten içe çözer. Ay terazinin ana dersi, denge başkasıyla kurulur ama korunması benim sorumluluğumdadır. Evet. Ay terazi kız çocuğu haritasında bize ne anlatır? Ay terazi kız çocuğu naziktir, uyumludur, ortamın havasını hemen alır. Kırıcı olmamaya çok dikkat eder. Duygusu ilişki üzerinden şekillenir. Tek başına kaldığında değil, karşısında biri varken kendisini tanır. Anneyle bağı denge kuran, uzlaştırıcı, çoğu zaman idare eden figürdür. Anne mutsuz ama sessizse çocuk da duygusunu bastırmayı öğrenir. Anne açık ve adil iletişim kuruyorsa çocuk duygusunu sağlıklı ifade eder. Aynalama çok güçlüdür. Anne kız arasında görünmez bir denge terazisi vardır. Duygusal ihtiyaçları adalet, nazik konuşma, eşit muamele. Duyulmak, onay değil, anlaşılmak. Bazıları da onay arıyordu, hatırlayın. Bu kişi de anlaşılmak istiyor, onayı istemiyor. Bağırılmak, suçlanmak, haksızlık ay terazi kız çocuğunda içsel kırılma yaratır.
Okul ve sosyal hayat. Ay terazi kız çocuğu sosyal, sevilen, arabulucu, arkadaşlar arasında dengeleyici bir karakterdedir. Zorlandığı alan karar vermek, taraf seçmek, hayır demek. Grup içinde kaybolmamayı öğrenmelidir. Eğer sürekli idare et, büyüklük sende kalsın, boş ver denilirse ileride kendi ihtiyacını bastırma, pasif agresif öfke, ilişkiye bağımlılık görülebilir. Ay terazi travması sessizdir ama derindir. Anne kız dinamiği nasıl olur? Bu bağ yumuşak, zarif ve sevgi doludur. Çünkü Venüs yönetiyor. Ama açık çatışma az, bastırılmış duygu çok olabilir. Çatışma yaşamıyor ama duygu bastırıldığı için yaşamıyor. Buna da dikkat edilmeli. Sağlıklı olduğunda çok güçlü bir dişil enerji hattı oluşur anne kız arasında. Ay terazi kadın haritasında bize ne anlatır? Ay terazi kadın, zarif, uyumlu, ilişkisel, estetik algısı güçlüdür. Duyguları karşısındakiyle temas halinde çalışır. Yalnız kaldığında ne hissettiğini anlamakta zorlanabilir. Ben duygusu çoğu zaman biz üzerinden tanımlanır. Duygusal ihtiyacı saygı, nazik iletişim, eşitlik ve karşıtlıktır. Sertlik, kaba söz, haksızlık, ay terazi kadında duygusal soğuma yaratır. Kavga etmekten çok kırılıp susmayı seçer. Evet. Kavgacı değil, yumuşak, evet. İlişki dinamiği şu şekildedir. Ay terazi kadın ilişkiye yatırım yapar. Karşısındakini düşünür ve denge kurar. Fazla idare etmek, kendi ihtiyacını ertelemek, memnun etmek için susmak onun için risktir. Uzun vadede bu içsel dengesizliğe dönüşür. Buna dikkat etmesi gerekiyor, evet. Ay terazi kadın figürünün gözünde anne nasıldır? Annesi çoğunlukla uyumlu, fedakar, arabulucu, duygusunu açık yaşamayan bir gözlem sergiliyor. Anne mutsuz ama sorun yok diyorsa kız çocuk duyguyu bastırmayı öğrenir. Ay terazi kadının öfkesi ani değil, patlayıcı değil, birikimlidir. Çok idare ederse pasif agresif tepkiler, içten içe soğuma, ani kopuşlar, yani ani patlamalar değil, ani kopuşlar görülebilir. Ve bir gün dengeden düşer. Şifa anahtarı sınır koymayı öğrenmek, hayır demekten suçluluk duymamak, herkes mutlu olmasa da adil kalabilmek. Yani biraz da adaleti sağlamak için zaten böyle herkese mavi boncuk veriyor ama olmuyor işte. Ay terazi kadının şifası önce kendi terazisini dengelemektir. Ay terazi erkek çocuk haritasında bize ne anlatır? Ay terazi erkek çocuk nazik, uyumlu, sosyal, adalet duygusu erken gelişmiş, ortamın havasını hemen hisseder. Gerginlik varsa içe çekilir, kavga değil, uyum ister. Duygusal ihtiyaçları yumuşak iletişim, adil davranılmak, eşit muamele ve onaylanmak. Sert ses tonu, bağırma, duygusal kapanmaya yol açar. Kırıldım demez, uyum sağlarmış gibi yapar. Yine diplomatik hareketler. Davranış ve karakteri nasıldır? Arabulucu olur, arkadaşları arasında denge kurar, paylaşmayı sever. Kendi istediğini söylememek, başkalarına göre şekillenmek ve kararsızlık onun için riskli durumlardır. Seçilmek ister ama seçim yapmaktan çekinir. Öfke ve gölge tarafı, ay terazi erkek çocukta öfkeyi bastırır, kırgınlığını içine atar, yüzeyde uyumludur görünüşte. Uzun vadede pasif agresif davranış, içten içe öfke, ani duygusal kopuşlar görülebilir. Sorun yok denildiğinde genelde vardır. Şifa nedir? Duygusunu ifade etmesi teşvik edilmeli. Sen ne istiyorsun? Sık sorulmalı, yani onu ön plana çıkarmak. Hep başkasını düşünerek yaşıyor ya, sen ne istiyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Hayır demesi desteklenmelidir. Sanat, müzik, estetik alanlar ruhunu dengeler. Venüs. Şifası uyum sağlamak zorunda olmadığını bilmektir. Tasavvufta ay terazi erkek çocuk ilahi adaletin hassas terazisidir. Öğreneceği ders, hak herkes memnun olduğunda değil, denge yerini bulduğunda gerçekleşir. Herkesi memnun edemeyeceğini öğrenecek zaten hayatta ilerledikçe.
Ay Terazi erkek haritasında bize neyi anlatır? Ay Terazi erkek nazik, ölçülü, ilişkisel ve adalet odaklı. Duygusal güvenliği uyum, eşitlik ve karşılıklılık üzerinden kurar. Yalnızlıktan çok dengesiz ilişkiden yorulur. Duygusal ihtiyacı ve bağlanma durumu, ilişkide aynalanmak ister. Duygu paylaşımı bekler. Karşısındakinin halini önemser. Sevildiğini hissetmesi için değer verilmesi, fikrinin sorulması, estetik ve nezaket gerekir. Dengesiz ilişki pasif geri çekilme başlatır onun için. İlişkilerinde nasıldır ve partnerinden beklentileri nelerdir? Ay Terazi erkek uyumlu partner ister. Kaba, sert, fevri enerjilerden uzak durur. Partneri adil, duygusal olarak olgun, iletişime açık olmalıdır. Sürekli çatışma içsel kopuş yaratır. Ay Terazi erkek kararsız kalabilir, kendi ihtiyaçlarını erteleyebilir, idare ederim diyebilir. Ama Ay Terazi idare etmez, sadece biriktirir. Birikince ani ilişki bitişleri, duygusal mesafe, içten içe kırgınlık görülür. Ay Terazi erkek haritasındaki anne olgusu, anne bağı nasıl görülür bu kişide? Çocuklukta annenin duygusal dengesi önemliydi. Anne ya aşırı verici ya da ilişki içinde yorulmuş biri olabilir onun gözlemlerinde. Ve erkek şöyle bir kendine mesaj çıkartır. İlişki emek ister ama ben taşırım. Evet, Ay Terazi erkek kendi kendine denge kurmaya çalışır ama dış aynaya da ihtiyaç duyar. Regülasyonu sakin konuşma, karşılıklı anlayış ve estetik ortamdır. Kaos içinde huzur bulamaz. Şifa anahtarları karar alma pratiği, sınır koyma, önce ben demeyi öğrenmek, estetik, sanat ve doğa. Bunlar şifalandırıyor duygularını. Ay Terazi erkek uyum için kendinden vazgeçerse kaybolur. Dengeyi içeride kurarsa ilişkide parlar. Yani yine bunun ayrıntıları için Terazi burcunu videosunu, hatta ay dosyasının videosunu dinlemek çok daha faydalı olacak. Şimdi ayrıntılar bitti. Genele geçiyoruz. Genel olarak Ay Terazi kişilerini transitler nasıl etkiler? Ay Terazi kişisi için transitler ilişki dengesi, duygusal adalet ve sınırlar üzerinden çalışır. Transit ay teraziye geçtiğinde duygusal tepkileri, ruh halini, ilişki hassasiyetini tetikler. Ay Terazi kişi için iç denge artar, ilişkiler yumuşar, karar almak kolaylaşır. Duygusu ben buyum ve bu yeterlidir'e dönüşür. Yani bu daha çok yoğunlaşır. Ay Terazi zorlanınca susar ama içte gerilir. Venüs transitlerinde ne olur? Venüs, Ay Terazi'nin en önemli gezegeni. Çünkü Ay Terazi duygusal güveni Venüs'le kurar. Yöneticisi Venüs olduğu için. Venüs uyumlu açılardaysa ilişki tatmini, estetik zevk, sevgi alışverişi artar. Venüs'ten destek aldı. Kişiye daha çekici, daha yumuşak, daha barışçıl olur. Venüs sert açılardaysa, Satürn, Mars, Plüto ile kavuşumda ve oradan işte kare karşıt yapıyorsa, değersizlik hissi, ben mi fazla verdim sorgusu ilişkide soğuma getirebilir. Tepkisi, Ay Terazi bağırmaz, sadece geri çekilir. Çünkü hep ilişkiyi korumak üzeredir onun yapısı. Satürn transitlerinde Satürn Ay Terazi için sınır derslerini, duygusal olgunluğunu gösterir ve öğretir. Yani bunları öğretecek olgular getirir hayatına. Satürn Ay Terazi'ye temas ettiğinde ilişki testleri, adalet arayışı, denge nerede bozuldu sorgusu gündeme gelir. Eğer kişi hep veren, hep idare eden ve susan taraftaysa Satürn ilişkiyi ya düzeltir ya da bitirir. Yani yine burada kişiyi korumak amaçlı bunu yapıyor. Daha önceki burçlarda dediğimiz gibi Satürn'ün mesajı denge, fedakarlık değildir. Sağlıklı çalışırsa netlik, olgun bağ, sağlam evlilik ve ortaklık getirir. Satürn Ay teraziye sağlam etkiler yapıyorsa, işte 120'lik vesaire yapıyorsa o zaman netlik, olgun bağ, sağlam evlilik ve ortaklık, sağlam ortaklık getirir. Ay terazi ayetlerle şifa. Ay terazinin sınavı herkesi dengelemek isterken kendini unutmaktır. Şifası adaleti dışarıda değil, önce kalpte kurmak. Bunun için ayetler nelermiş bakalım. Göğü yükseltti ve mizanı yani dengeyi koydu. Sakın dengede haddi aşmayın. Tartıyı adaletle tutun ve dengeyi bozmayın diye bir ayet var Rahman suresinde. Ay teraziye mesajı nedir bu ayetin? Denge başkası için bozulmaz. Burada biraz daha böyle adalet duyguları ön plana çıkacak şimdi. Adalet kendinden vazgeçmek değildir. Şifası benim hakkım da terazide. Kendinden vazgeçmek adalet değil. Kendi hakkını da korumak adaletin gereği. Ve bunu yapmak sana suçluluk duygusu vermemeli. Biraz bu var. Kendine hak çıkardığında, hayır dediğinde bir suçluluk duygusuna giriyorlar. Sanki ilişkiyi hep idare etmeleri gereken tarafmış gibi bir duyguları var. Bu yüzden bunu dengelemek için bu ayetleri, bu düşünceleri biraz daha bilinçlerine yerleştirmeleri gerekiyor ay terazilerin. Fazla fedakarlığı bırakma şifası. Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Bakara suresi. Ay terazi için uyarı, her yük senin değil, her sorumluluk senin görevin değil. Şifası, hayır demek zulüm değildir. Bunu zihnine yerleştirmen gerekiyor. Susarak zarar görme dersi. Ey iman edenler! Kendiniz, anne babanız ve yakınlarınız aleyhine bile olsa adaleti titizlikle ayakta tutun. Nisa suresinde geçiyor. Ay terazi bazen susarak, yani o şeyi bozmamak adına, ilişkileri bozmamak, dengeyi bozmamak adına, yanlış dengeler de olabilir bunlar. Bunları bozmamak adına susabiliyor. İlişkiyi bozmamak adına idare edip görmezden gelebiliyor. Ama ayet diyor ki susarak adaleti bozabilirsin. Ey terazi grubu, şifa, hakkı söylemek, ilişkiyi bozmak değildir. Ki senin altyapında zaten adalet var. O yüzden adaletin gereği susmamalısın. İdare edeceğim diye. Ne diyordu? Tekrar okuyayım. Ey iman edenler, kendiniz, anne babanız ve yakınlarınız aleyhine bile olsa adaleti titizlikle ayakta tutun. Yani adalet olan yerde adaletsizliğe karşı sessiz kalmayın. Tasavvufi şifa okuması. Ay terazi için mizan yani denge, kalp terazisi. Adalet, nefsi aşmak. Denge, hakka yaklaşmak. Burada nefsini aşacak adalet. O zaman oluyor. Evet. Kalp terazisini kurduğunda o zaman mizan oluyor. O zaman bir ölçü oluyor. Hakka yaklaştığında da denge oluyor. Tasavvufta adalet başkasını değil, önce nefsini tartmaktır. Düşüncesi terazi için, ay teraziler için daha doğrusu yine bir yol gösterici halde ve bir yol gösterici durum.